Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bu videomda da sizlere LG Smart televizyonlara uydu ayarı kanal güncellemesi, yani kanal kurulumu nasıl yapılır sizlere adım adım anlatacağım arkadaşlar. LG Smart Televizyon Netcast işletim sistemidir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi LG'lerde bir de WebOS işletim sistemi var. Elimizdeki televizyon bu olduğumuz için bundan anlatacağım. Ama inanın bana arkadaşlar, şöyle birazcık terimlere dikkat ettiğiniz zaman marka ne olursa olsun, işletim sistemi ne olursa olsun arkadaşlar, bütün yazılımlar hemen hemen birbirinin tabii ki farklılık gösterebilir. Fakat birazcık matematik yaptığımız zaman teknolojik terimlerden de bunları da çözmeye başladığımız zaman marka, işletim sistemi ne olursa olsun hiç önemli değil. Şimdi televizyonumuz programlanmamış yazıyor arkadaşlar. Yani şu anda kanal kurulumu yok. Şuradan Smart tuşuna basıp arkadaşlar, Home tuşuna, yani ayarlar bölümüne geliyoruz. OK'liyoruz arkadaşlar. Şuradan opsiyonlar bölümüne geliyoruz. Sağ yapıyoruz. Alta doğru veyahut da geriden de hemen kısa yoldan gidebilirsiniz. Fabrika ayarlarına gelip evet diyoruz ve cihazımızın sıfırlanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi televizyonumuzda sinyal yok veya eksik kanallar var. Televizyonumuzu güncelleyeceksiniz. Zaten hali hazırda çalışan bir televizyonunuz varsa arkadaşlar, kesinlikle bu kurulumdan hiçbir şekilde %100 sonuç alacaksınız. Ama diyelim ki televizyonunuzda sinyal yok arkadaşlar. Bu işlemi yapmak istiyorsunuz. Bu %100 çözüm olmayabilir. Çünkü kablonuz, LNB'niz, çanak anteniniz, merkezi sistem kullanıyorsanız apartmanın merkezi sisteminde, ki küçük, çok düşük bir ihtimal, çünkü merkezi sistemde bir sorun olduğu zaman bütün apartmanı, oturduğunuz bütün daireleri kapsar arkadaşlar. Daire içerisindeki kablolar, sliperler olabilir arkadaşlar. Yani kısacası sinyal yok demesinin sebebinin 4-5 çeşit nedeni vardır. Ama biz ilk olarak televizyonumuzu biz gözden geçireceğiz. Zaten bunu yaptıktan sonra bir nevi televizyonumuzu devre dışı bırakıp televizyonumuzdan değilse arızamızı televizyonumuz hariç diğer bölgelere bakacağız arkadaşlar. Şimdi OK tuşuna basın diyor. Buradan ülkeyi seçelim. Şuradan hemen Türkçe, bölgeyi de Türkiye olarak seçiyoruz arkadaşlar. Ev modu.
İleri diyoruz. Hepsini seçip kabul edelim arkadaşlar. Daha sonra da yapabiliriz. Fakat daha sonra televizyonumuzun smart özelliğini kullanmaya başladığınız zaman internet, YouTube vesaire gibi uygulamalara girdiğiniz zaman arkadaşlar sizlerden bu genel koşulları kullanma kılavuzunu kabul etmenizi isteyecek. O yüzden kafanız karışmasın. Şimdiden kabul edelim. Ses bilgileri, İnternet kurulumunu şimdilik atlayalım. Zaten kabloluysa kabloyu taktığınız zaman hiçbir kurulum yapmanıza gerek yok. Wi-Fi ise arkadaşlar kablosuz bir bağlantınız varsa zaten az çok kullandığınız televizyon bunu biliyorsunuz. Şurayı da atlayalım. Tamam diyelim arkadaşlar. Şimdi bizim kullandığımız şey karasal yayın değil, kablolu yayın değil, uydu yayın arkadaşlar. Dijital yayın. Ve ileri diyoruz arkadaşlar. Şuradan yok diyoruz. Yani özel bir platform seçmiyoruz. Şuradan hemen uydu ayarını değiştirin. İlerlemeyin arkadaşlar kesinlikle. Uydu ayarını neden değiştiriyoruz? Bakın çanak, kablomuz ve televizyon. Doğrudan kablonun çanaktan gelip televizyona bağlandığı zaman böyle bir sistem kullanırız. Fakat bizimki merkezi sistemdir ki çoğunluğu öyledir arkadaşlar. Ve birden fazla çanak antenimizde olabileceği için DiSEqC sistemi kesinlikle seçmemiz lazım. DiSEqC A olması lazım veya 1 olması lazım. A, B, C, D, 1, 2, 3, 4 diye gider arkadaşlar. Burayı da seçtikten sonra kapat diyoruz. İleri diyoruz arkadaşlar. Burada şifreli programları atlıyoruz. Kör aramayı atlıyoruz. Ağ aramaya geliyoruz. Çünkü televizyonumuzda TKG sistem olmadığı için, TKGS sistem olmadığı için ağ arama üzerinden yapacağız. En mantıklı, en garanti, en güncel arama arkadaşlar ağ aramadır ve TKGS'dir. TKGS son çıkan televizyonlarda olduğu için eski televizyonlarda yok arkadaşlar. Şuradan başlatı tıklıyoruz ve televizyonumuz aramaya başladı. Yaklaşık burası 10 dakika 15 dakika falan sürecek arkadaşlar. Burayı boydan boya zaten bakın şu anda 15 tane kanal, 13 tane radyo kanalı, burası 100'e kadar gelecek. Biz şimdilik burada videomuzu keselim arkadaşlar. Zaman açısından bitmeye yakın tekrardan birlikte olacağız.
Oh, beni tutuklamayın memur bey.
Evet arkadaşlar, %100 oldu.
Ben yapmadım. Yemin ederim. Liseye gitmeyi bilmiyorum.
567 tane televizyon kanalı, 128 tane de radyo kanalı buldu.
Peki burada ne işin varmış? İyi para kazandın mı bari ha? Öyle işte.
Telif hakkı nedeniyle ekrana görüntü veremiyoruz.
Yavaş öyle. Buna yavaş mı dersin ha?
Şuradan tamamlandı dedikten sonra kanal listemiz, kanallarımız daha doğrusu hepsi eksiksiz bir şekilde yüklendi arkadaşlar.
Ben buna kolay para derim. Biraz kolay para derim. Biraz.
Şimdi bütün kanallarımız yüklendi arkadaşlar. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Şimdi ben şuradan televizyonumuzun sinyalini bir keselim ki sizlere Çünkü telif hakkından dolayı ekrana görüntü veremiyoruz. Sinyalimizi kestik. Şimdi şuradan kanallarımızın hepsi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Tabi sıralama yapılmamış. Bu şebeke arama üzerinden arama yaptığımız için kanallarımız karma karışık. Şimdi tekrardan yine Home tuşuna, Smart tuşuna basıyoruz. Şuradan ayarlar bölümüne geliyoruz. Şuradan program düzenle arkadaşlar. Buraya geldikten sonra şimdi şuradan ne yapalım? 1, 2, 3, 4, 5. Diyelim ki arkadaşlar 5 tane işaretledik ve şuradan şu tuşumuz arkadaşlar. Bakın yeşil oldu arkadaşlar. Şuradan şu tarafa doğru geliyoruz. Okeylediğimiz zaman az önceki almış olduğum 5 kanal 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralandı. Tekrardan şöyle bir şey daha yapalım hemen. Tekrar anlatayım. Kanalın üzerine gelip okeyliyoruz arkadaşlar. Okeyledikten sonra mavi tuşun altındaki arkadaşlar. Tabii ki LG'lerin hemen hemen %99 bütün kumandaları aynıdır. Şuradan kaydır tuşuna basıyoruz. Yine yeşil olduktan sonra şuradan gelip arkadaşlar artık hangi sırayı alacaksak o rakamın üzerine gelip okeylediğimiz zaman sıralamamız da bu şekilde yapılıyor. Bildiğiniz gibi. Şimdi şuradan bir çıkış yapalım. Şuradan yine home tuşu arkadaşlar. Home. Gelelim arkadaşlar şuradan ayarlar dedik. Ağ bağlantısı dedik arkadaşlar. Şuradan bağlantıyı başlat diyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kablosuz bağlar var. Zaten kablolu olduğu zaman doğrudan internete bağlanır. Buradan modemimizin ismini bulup şuradan da işte artık şifresini neyse giriyorsunuz. Kırmızı tuşa bastıktan sonra internete de bağlanmış oluyor. Kanalımıza abone olmayı, videomu tabii ki beğendiyseniz beğenmeyi, bildirimlerinizi açtığınız zaman evle ilgili arkadaşlar, ev aletleriyle ilgili teknolojik olarak yazılımsal ve donanımsal olarak her yüklediğimiz videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.